Lanet olsun. Ne oldu böyle? Kimse beni öpmedi değil mi?
Kazandık.
Yaşasın hey hurra. Aferin arkadaşlar. Yarın işe gitmeliyim. Bir gün izin yapalım en iyisi. Sen hiç döner yemiş miydin? Buraya iki blok ötede bir dönerci var. Ne olduğunu bilmiyorum ama deneyeceğim.
Daha işimiz bitmedi.
Sonra da döner yiyelim ama.
Sizin için mahsur yoksa... Şimdi bir şey içebilirim.
Dünya dışı bir saldırı olarak bildirilen bu olayın yarattığı tahribata rağmen Yenilmezler diye bilinen grubun olağanüstü kahramanları sadece huzurun değil kutlamaların da sebebi oldu.
Bütün
Onların aramızda olduğunu bilmek harika. Sanki birileri bizi koruyor gibi.
Seni seviyorum Thor. Onlar geldiler. Vır vır. Havada birden bom. Sonra birden yeşil adam çıktı.
Bilmiyorum. Yaratıklar ortalıktayken kendimi güvende hissetmiyorum.
Bence bize söylemedikleri çok şey var.
Süper kahramanlar New York'ta mı? Hadi canım.
Bu sözde kahramanlar şehre verilen zararlardan sorumlu tutulmalı. Onların savaşıydı. Şimdi neredeler?
Yenilmezlerin kendisi hakkında zor sorular soruluyor. Aniden ortaya çıkışları ve aynı şekilde kayboluşları şehirde gerçekleşen felaketle ne ilgileri olduğuna dair birçok soruya neden oldu.
Ne, birden her şey onların suçu mu oldu? Kaptan Amerika hayatımı kurtardı. <laughs> E şimdi o ve diğerleri her neredeyse ben sadece teşekkür etmek istiyorum.
Yenilmezler nerede?
Şu anda nerede olduklarını takip etmiyorum. Ama izni kesinlikle hak ediyorlar diyebilirim.
Peki ya Tesseract?
Tesseract ait olduğu yerde. Ulaşamayacağımız bir yerde.
Buna sen karar veremezsin.
Ben karar vermedim. Bu kararı veren Tanrı'yla tartışmadım.
Yani yaptıkları için hesap vermesi gereken suçlu Loki'yi almasına izin verdin.
O bence hesabını verecek.
Ne yaptığını bildiğini sanmıyorum. Yenilmezleri serbest bıraktı. Onlar çok tehlikeli.
Kesinlikle öyleler. Bütün dünya bunu biliyor. Üstelik başka dünyalar da biliyor.
Bütün bunların anlamı bu mu? Bir açıklama mı?
Sadece söz.
Efendim, peki şimdi ne olacak? Herkes kendi yoluna gitti. Bazıları oldukça uzakta. Ya yine böyle bir duruma düşersek o zaman ne yapacağız?
Geri gelecekler.
Bundan emin misiniz?
Eminim.
Neden?
Çünkü onlara ihtiyacımız olacak.